Merhaba arkadaşlar, ben Osman Kılıç. on birinci dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde geçen videomuzda işlemiş olduğumuz circle komutunun uygulamalarını sizlerle beraber yapacağız. üç uygulama seçtim. üç uygulama üzerinden hızlı bir şekilde circle komutunu öğrenmiş olacağız. İlk başta sol taraftaki uygulamayla başlayalım. İncelemek her zaman e, projeyi çizerken bizlere gerekli olan bir durum. yirmi beş santim çapa sahip bir çember, yirmi santim yarıçapına sahip bir çember. Bakın bu işaret, şu görmüş olduğunuz yuvarlak, içinde bir kesik çizgi var. Bu çap demek. Büyük R ise burada yarıçap demek arkadaşlar. Normal geometride küçük R'yi yarıçap, büyük R'yi çap aldığımız doğrudur ama e, AutoCAD üzerinde bu şekilde ölçülendirme yapılıyor, bilginiz olsun. Burada otuz santim yarıçapına sahip bir çember işareti konulmuş ama çemberin devamı nerede acaba? Nasıl çizeceğiz? Birazdan görelim. Yine aynı şekilde sol taraftaki çemberler sağ tarafta da var arkadaşlar. Sol taraftaki çemberlerin merkezi ile sağ taraftaki çemberlerin merkezinin arasında kırk dört santimlik bir fark var demiş. Hemen bunu hızlı bir şekilde çizmeye başlayalım. Hemen sol tarafa doğru çizelim arkadaşlar. Bu tarafa daha rahat olur bizler için. İlk başta küçük çemberle başlayalım. Sol tarafla yani. yirmi beş santim yarıçapına sahip bir çember diyorum. Circle komutunu devreye sokuyorum. Koordinat değeri girmiyorum. Rastgele bir nokta seçiyorum. Ee, burada yirmi beş santim e, yarıçapı değil de yirmi beş santim çap diyor. Şimdi yirmi beş santim çap demek aynı zamanda on iki buçuk santim yarıçapına eşit oluyor. Çap ve yarıçap kavramlarını e, iyi bir şekilde öğrenmeniz gerekiyor arkadaşlar. Eğer zorlanıyorsanız, çapla yarıçapı ayırt edemiyorsanız buradaki değeri gördüğünüz an alt tarafta bakın diametre ifadesi çıktı şurada. Değer yazılı olan ekranda D yazdığınız zaman çap değerine giriş sağlarsınız. yirmi beş yazıyorum. yirmi beş santim çapa sahip bir çember çizmiş oldum. Orta noktayı seçiyorum. Bakın bu sefer yarı çaplı devam ediyorum. yirmi değerine giriyorum. yirmi santim yarıçapına sahip bir çember çizmiş oluyorum. Hemen line komutunu işleme sokuyorum. Orta noktayı buluyorum. kırk dört santim yana doğru geliyorum. Geldim. Bu çemberi bir daha çizmek yerine copy komutunu kullanarak orta noktasından referans alıp buraya taşıyorum. Referans aldığım çubuğu temizliyorum. Burada bulunan yarıçapı otuz santim olan bir çember çizmemi istiyor. Nasıl çizebilirim? Bir önceki dersimde söylemiştim sizlere. Bakın tan tan radius, yani iki noktaya teğet yarıçapı olan bir çember. Teğet, teğet, yarıçapı kaç vermiş bize? otuz vermiş. Bakın çemberimizi çizdik. Aynısını diğer taraf yapacağım. Buradan tan tan radius yapmıştık ama tabii hızlanmanız gerekiyor ya arkadaşlar. Hiç e, mouse hareket ettirmeden. Circle komutunu kullanırken C Enter veya C Space, alt tarafta yazılı olan tan tan radius komutu var. T yazıyorsunuz. Direkt tan tan radius komutuna geçiş sağlıyor. Teğet, teğet, yarıçapı otuz. Ne oldu? Çemberi çizdik. Gereksiz kısımları temizliyoruz arkadaşlar. Burayı temizledik. Burayı temizledik. Görmüş olduğunuz gibi şeklimiz ortaya çıkmış oldu. Şimdi gelelim bu şekli çizmeye.
Bu şekilde ise ilk başta bir inceleme yapalım. elli santim çapa sahip bir çember var içerisinde. Aynı zamanda elli santim çap demek yirmi beş santim yarıçap demek. Buraya geldim. Sol tarafta, sağ tarafta, sol altta veya sağ altta arkadaşlar nelerimiz var? Çemberlerimiz var. Bu çemberimizin çapı yirmiymiş. Dışındaki çemberimizin yarıçapı ise yirmiymiş. Bakın bir, iki, üç, dört, dört tane aynı şekilde çemberlerim var. Ve burada yine R kırk var arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Daha demin yapmış olduğumuz gibi tan tan radius formülünü kullanmam gerekiyor. Şimdi hızlı bir şekilde üst tarafa yapalım. Bir yandan bakalım, bir yandan yapalım arkadaşlar. Ortasına elli santim çapına sahip bir çember çizmemi istiyor. Bakın elli değerine girdiğim zaman ne olmuş oldu? Çap değil, yarı çap değeri girmiş oldu. Burada sizin yapmanız gereken şu. Tekrar söylüyorum. Ya buraya yirmi beş yazacaksınız ya buraya D yazıp elli yazacaksınız arkadaşlar. İkisi de işlevsel durumda. Ben buraya alıştığım için direkt çap değeri gördüğüm zaman ikiye bölüyorum. Değeri o şekilde yazıyorum. elli santim çapını yaptım. Sonra bunun merkezinden sol tarafa doğru kırk gelmem gerekiyormuş. Aynı şekilde buradan da bu tarafa doğru kırk gelmem gerekiyor arkadaşlar. Hemen yapıyorum. Bakın seçiyorum. Referans belirleyeceğim ya. kırk geliyorum. Aşağı doğru kırk geliyorum. Tekrar bu noktadan yukarı doğru kırk geliyorum. Çemberlerimi çizmeye başlayayım. İç çemberin çapı yirmi, dış çemberin yarıçapı yirmi. Bakın circle komutunu kullanıyorum yine. Tekrar söylüyorum. Çap, yarıçap kavramını öğrenin. Yarıçapı on ise çapı yirmidir. Yani çap yirmi demiş. Ben de on değerine giriyorum. Bu sefer yarıçapı yirmi diyordu. Yine bu sefer olduğu gibi direkt kendisini giriyorum. Bunları hızlı bir şekilde ne yapabilirim arkadaşlar? Kopyalayabilirim. Bakın buraya hemen alıyorum bunu. Buraya bırakıyorum. Ee, bunu diğer tarafa atmam gerekiyor. Ee, bir mirror komutumuz vardı arkadaşlar. Daha önce kullandığınızı mı bilmiyorum ama burada kolaylık sağlaması için mirror komutunu kullanmamız gerekiyor. Seçiyorum nesneleri. Mirror komutunu kullanıyorum. Orta noktayı seçiyorum. Karşı tarafa aktarıyorum şekli. Karşı tarafa aktarmakta sıkıntı yaşayanlar için bakın bir daha biz kendimiz çizelim. Seçtim. kırk geldim. Aşağı kırk geldim. Tekrar bu noktadan bu tarafa doğru kırk geldim. Bir saniye arkadaşlar. Bu noktadan yukarı kırk geldim. Şimdi ne yapacağım? Bu sefer kopyalama komutunu kullanacağım. Yani hangisi kolayınıza geliyorsa tamamladım arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Gereksiz olan kısımları temizliğini yapacağız. Bakın burayı temizledik. Burayı temizledik. Şekle bakıyorum. Kenarlarda kırk santim yarıçapına sahip bir tan tan radius yapmamız gerekiyor. Bakın teğet, teğet kırk değerini giriyorum. Tekrar circle komutunu çalıştırıp space diyorum. T diyorum. Teğet, teğet kırk.
Bakın artık hızlanmaya başlıyoruz. Ne oluyor arkadaşlar? Kendimiz güzel bir şekilde yapmaya devam ediyoruz. Bakın burayı siliyoruz. Burayı siliyoruz. Burayı siliyoruz. Burayı siliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi şeklimiz ortaya çıktı. Evet, geldik diğer çizime. Diğer çizimi hep beraber inceleyelim tekrardan. R on demiş, yani yarıçapı on bir çemberimiz var burada. Ee, kırk demiş, çapa sahip bir çemberimiz var en dışı. Burada bir değer vermemiş. Burada değer vermiş. Yarıçapı sekiz vermiş. İç çemberim yarıçapı yirmi beş vermiş. Dış çemberim. Muhtemelen bu ikisi aynı olduğu için vermemiş arkadaşlar. Şimdi aynı zamanda buradaki çemberim ile buradaki iki çemberimin orta noktasının arasındaki mesafe seksenmiş. Buradan buraya da otuzmuş arkadaşlar. Şu iki küçük çemberlerin arası da altmışmış. Hemen hızlı bir şekilde bunu da yapalım. Bunu sol alıyorum. Şöyle bu seviyede yapalım arkadaşlar. Yine circle diyorum. Yarıçap değerini on giriyorum. Yine circle diyorum. Orta noktayı seçiyorum. Çap kırk ise yarıçap yirmidir diyorum. Hemen line komutunu çalıştırıp bunun orta noktasından sağa doğru seksen geliyorum. Sonra seksen geldikten sonra bakın bu tarafı yapacağız. Ee, nasıl olması gerekiyor? Line diyerek yukarı doğru otuz gelmem lazım arkadaşlar. Circle komutunu tekrar geri çalıştırıyorum. R sekiz diyor. Yarıçapı sekiz. R on beş diyor. Yarıçapı on beş. Bunu bir daha çizmekle uğraşmak yerine aşağı kopyalayabilirsiniz. Ya da bizler ne yapalım? Tekrar bir daha çizelim istiyorsanız ama pek de bir şey fark etmeyecek arkadaşlar. Buraya bıraktım. Buradaki referanslarımı sildim. Şimdi ne vermiş arkadaşlar? Buraya bir değer vermiş mi? Vermemiş. Hemen biz ölçelim. Bakalım arkadaşlar, değer vermediyse bakın. Buradan radius diyorum. R altmış vermiş. Hemen yapalım sevgili arkadaşlar. Buradan geliyoruz. Teğet, teğet altmış değerini giriyorum. Artık hızlandık ya. Space T, burası, burası en son girilen değer. Bakın space bir önceki komutu açar arkadaşlar. Space yani circle komutunu açtı. Tan tan radius T T R, teğet, teğet en son gelen değer tamamlanmış oldu. Belli bir süre sonra eliniz hızlanmaya başlayacak sevgili arkadaşlar. Şimdiden hemen hızlanmasını beklemeyin. Yavaş yavaş yaptığınız sürece olacaktır. Evet, bu şeklimizde tamamlanmış oldu. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.